Sorular Part 2'yi çekiyorum. Başla.
Tadı çok kötü ancak yedikten sonra size farklı süper güçler katan bir yiyeceği mi?
Tadı,
Yoksa çok sevdiğiniz ancak yedikten sonra sizi bir saat işlevsiz kılan bir yiyeceği mi tercih edersiniz?
tadı çok kötü ama size süper güçler kazandıracak bir yiyeceği tercih ederim. Yani bize. Ben onu tercih ederim kardeş.
Bir yıl boyunca hiç konuşmamak mı yoksa tüm diyaloglarınızda kelime oyunu yapmak mı isterdiniz?
Tüm diyaloglarda kelime oyunu yapmak isterdim.
Sırada tercih yapmakta zorlanacağınız bir soru var. Ölü bir tarantulayı yemek mi isterdiniz yoksa tarantulalarla dolu bir odada kilitli olarak bir saat vakit geçirmek mi?
Ölü bir tarantulayı yemek isterdim. Korkarım ben tarantulalardan.
Peki saçınızı her hafta yeni bir renge boyamak mı? Yoksa hayatınızın geri kalanında kel olmak mı isterdiniz?
Hayatımın geri kalanında kel olmak isterdim. <clears throat> Kel olmak isterdim ben.
Dışarıdan küçük ancak içi büyük bir çantaya sahip olmak mı yoksa dışarıdan küçük görünen ama büyük bir eve sahip mi olmak isterdiniz?
Dışarıdan küçük görünen büyük bir eve sahip olmak isterdim.
Peki her yıl yeni bir otomobil mi almak isterdiniz yoksa asla tamirat ve benzine ihtiyaç duymayan bir otomobilinizin olmasını mı tercih ederdiniz?
Asla tamirat ve benzine ihtiyacı olmayan bir otomobil olmasını isterdim. Olmasını isterdim ben de. <laughs>
Başkalarının yaşayacak olduklarını değiştirebilme yeteneği mi yoksa zihin okuma yeteneği mi? Bu zorlu soruda sizin tercihiniz hangisi olur?
Zihin okuma. Zihin okumayı tercih ederim.
Vahşi cinayetleri durdurabileceğiniz rüyalar mı görmek isterdiniz? Yoksa bir sonraki piyangoyu kazanmanızı sağlayacak rakamları gösteren rüyalar görmek mi?
Tabii ki de cinayetleri durdurma rüyasını görmek isterdim.
Duvarların arkasını görebilmek mi yoksa tüm müzik enstrümanlarını çalabilmek mi? Hangi özel yeteneğinizin olmasını isterdiniz?
Tüm müzik enstrümanlarını çalabilmek isterdim. Tüm müzik enstrümanlarını çalmak istedim bu hayat. Bu hayatta bu galip heyecanımız.
Peki hayatının geri kalanında bir daha asla küfretmemek mi? Yoksa vücudunuzun tamamını tıraş etmek mi?
Tabii ki de asla küfür etmemek.
Hayatınızın geri kalanını sivrisinek olarak mı geçirmek isterdiniz yoksa bir fare olarak mı?
Sivrisinek olarak geçirmek isterdim.
Okulunuzun veya işinizin soyunma odasında çıplak uyanmak mı? Yoksa işe iş çamaşırlarınızla gitmek mi? Tercihiniz hangisi olur?
İkinci seçenek tabii ki de.
Hangisine dönüşmek isterdiniz? Kurt adam mı yoksa vampir mi? Tercih yapmanız için size verdiğimiz süre başladı.
Vampire dönüşmek isterdim.
Özel bir gücünüz olacak. Siz insanüstü fiziksel bir güce sahip mi olmak isterdiniz yoksa telekinetik güçlere sahip olmak mı?
İnsanüstü fiziksel güçlere sahip olmak isterdim.
Peki açık yolda çalılıkların arkasında tuvaletinizi yapmak mı isterdiniz yoksa pis bir umumi tuvaleti kullanmak mı?
Acaba birinciyi seçiyorum. Birinci soru bana daha iyi bir şey, iyi geldi. Pis bir yerde tuvalet yapmak istemem.
Sizi siz olduğunuz için seven bir uzaylıyla evlenmek mi isterdiniz? Yoksa sizi sevmeyen zengin ve güçlü biriyle evlenmek mi?
Birinci tabii ki de beni ben olan olarak seven bir uzaylıyla evlenmek isterdim.
Geçmişi yeniden yazabilmek mi isterdiniz yoksa yalnız yaşayarak bir şeyleri gerçekleştirme gücünüzün olmasını mı?
Yalnız yaşayarak bir şeyleri gerçekleştirmek isterdim.
Zararsız fakat her an her yere zıplayabilen örümceklerle dolu bir evde mi yaşamak isterdiniz yoksa pitonu olan bir oda arkadaşınızın olmasını mı?
Vallahi. Tabii ki de zararsız her yere zıplayan örümceklerle yaşamak isterdim.
Peki insanlardan faydalanarak zengin mi olmak isterdiniz yoksa insanlara yardım ederek fakirleşmek mi? Lütfen tercihinizi yaparken dürüst olmaya çalışın.
İnsanlara yardım ederek fakir olmak tabii ki de. Ben kötü birisi değilim sonuçta.
Tüm hatıralarınızı kaybetmek mi isterdiniz yoksa tüm birikiminizi kaybetmek mi? Bu zorlu soruda sizin tercihiniz hangisi olur?
Tüm birikimimi kaybetmek isterdim. Hatıralarımı kaybetmek istemiyorum çünkü.
Ruh eşinizle orman kampına mı gitmek isterdiniz yoksa size platonik aşık biriyle çok lüks bir otele gitmek mi?
Tabii ki de birincisini seçiyorum. Kampa gitmek tabii ki de. Ruh eşimle kampa gitmek.
Dünyanın en yavaş internetini kullanmak mı yoksa ayda sadece bir kere duş almak mı? Hangisi daha az sinir bozucu?
Tabii ki de duş almak tabii ki de. Ayda bir de duş almak. Daha sinir bozucu.
Peki hayatınızın sonuna kadar mutlu bir ailede yaşamak mı isterdiniz yoksa 100 yıl boyunca dünyadaki tüm açlığı bitirmek mi?
Mutlu bir ailede yaşamak isterdim. Açlığı bitirmek değil. Birincisini seçiyorum.
Bozulmuş et mi yoksa bozulmuş süt mü? Hangisini tüketirsiniz? Sizin için hangisi daha az mide bulandırıcı?
Bozulmuş et olamaz. Bozulmuş süt diyorum be. O daha birazcık mide bulandırıcı değil pek fazla. Ama et daha mide bulandırıcı.
Sıradaki imkansız sorumuz eminiz ki birçoğunuzu zorlayacak. Hayatınızın geri kalanında YouTube'u kullanmaktan mı yoksa Instagram'ı kullanmaktan mı vazgeçerdiniz?
Instagram'ı kullanmaktan vazgeçerdim tabii ki de.
Sevgilinizle haftada sadece bir kez buluşmak mı yoksa hiç arkadaşınızın olmadığı bir hayat mı yaşamak isterdiniz?
Sevgilimle haftada bir kere görüşmek isterdim. Yani birincisini seçiyorum. Hiç arkadaşım olmamasını tercih etmem yani. Arkadaşlık iyidir.
İdam cezası almak mı yoksa ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almak mı? Bu zorlu soruda tercihiniz hangisi olur?
Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almak isterdim ben. İdam edilmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum, ben ölmek istemiyorum. Müebbet hapis daha iyidir ölmekten.
Sevdiğinizi sizi aldatırken yakalamayı mı yoksa ebeveynlerinizden birini diğerini aldatırken yakalamayı mı tercih ederdiniz?
Tabii ki de ebeveynlerinden birini aldatırken yakalamak isterdim. Sevgili değil yani.
Bir sabah uyandınız, çocuk olarak mı yoksa çok yaşlanmış olarak mı uyanmak isterdiniz?
Çocuk olarak.
Süreniz başladı.
Çocuk olarak uyanmak isterdim. Ah, ah.
Yine tercih yapmakta zorlanacağınız bir soru var. Sevdiklerinizin öldüğünü görmek mi yoksa kendinizi yok ederken izlemelerine neden olmak mı?
Tabii ki de sevdiklerimin ölmesini görmek. Yani sevdiklerimin ölümünü görmek istiyorum.
Peki öleceğiniz gün gerçekleşecek olan bir dilek hakkı mı yoksa bugün gerçek olacak bir dilek hakkı mı? Hangisini seçersiniz?
Bugün gerçekleşecek dilek hakkı istiyorum.
Çok ünlü bir spor spikeri olmak mı isterdiniz yoksa yetenekli ve ünlü bir sihirbaz olmak mı?
Yetenekli ünlü bir sihirbaz olmak istiyorum.
Peki evcil hayvan olarak örümcek mi yoksa yılan mı beslemek isterdiniz? Tercihiniz hangisi olurdu?
Evcil hayvan olarak örümcek beslemek isterdim tabii ki de. Çünkü yılanların hepsi zehirli olmuyor ama bazı örümceklerin zehirsizi de var tabii ki de.
Dünyanın en hızlı internetine sahip olmak mı isterdiniz yoksa trafikte her zaman yeşil ışıkta geçmek mi?
Tabii ki de en hızlı internete sahip olmak isterdim. Yani trafiği hep yeşil ışık yansın istemiyorum ben.
Bu ultra lüks evde yaşamak mı yoksa boğulmak üzere olan bir köpeği kurtarmak mı? Bu zorlu soruda sizin tercihiniz hangisi olur?
Boğulmak üzere. Boğulmak üzere olan bir köpeği kurtarmak isterdim ben. Evet, boğulmak üzere olan köpek.
Beyin kanalının bu videosu hayatınızın en zor